Tamam. O zaman siz Rishi ile konuşun. Biz içeriye geçelim.
Hayır baba. Ne konuşulacaksa buradayken konuşalım.
Rishi bak. O her şeyi hatırladı. Tanu'nun verdiği sözü ve yaşadıklarınızı hatırlıyor.
Sen sanırım Tanuca'dan bahsediyorsun.
Ha evet.
Ondan bahsetmek istemiyorum.
Ama Rishi beni dinle. O Tanu'ya ait her şeyi hatırladı. Yaşadıklarınızı, verdiğiniz sözleri, ettiğiniz yeminleri hepsini hatırladı. O hatırladı.
Söyledim ya. Tanuca hakkında hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Umurumda değil.
Tamam Rishi, ben bunu anlıyorum. Bu dünyada en değerli annemizdir. Bizi bu hayata getiren annemizdir. Ama Rishi, o aşk senin için bir kez daha döndü. Tanu sana hayatını verdi. Onun senin için yaptığını bu dünyada kimse bir başkası için yapmaz. Tamam, seni anlıyorum. Annenin acısıyla bağ kuruyorsun. Ama Tanuca senin sevgini beklerken de acı çekiyor Rishi. Bunu neden anlamıyorsun?
Tamam. Ne yapayım? O benim annem. Bana can veren kişi benim için neler yaptı? Gecelerce uykusuz kaldı. Ben ağlayınca o da ağladı. Bak, herkesin kaderinde aşkına kavuşmak yoktur. Ben annemden vazgeçemem. Tanuca için vazgeçemem. Anne ve oğul ilişkisi bundan daha büyüktür. Öyle değil mi baba? Bir dakika.
Ama...
Bundan daha büyük bir bağ olur mu? Olmaz değil mi? Benim yüzümden ailemin başına neler geldi? Hepsi benim yüzümden. Tanuca'yı ne zamandır tanıyorum? Sadece bir süredir. Annemi dünyaya gelmeden önce tanıdım. Daha doğmadan önce. Tam 9 ay boyunca annem beni karnında taşıdı. Ben hep aşkım için savaştım. Aşkım için ailemi bile karşıma aldım. Annemin sözünü dinlemedim. Tanuca'yla olmak istedim. Gereken her şeyi yaptım. Elime ne geçti? Annemi bu halde görmekten başka bir şey yok. Ayağa bile kalkamıyor. Bu nasıl bir aşk öyleyse ha? Şimdiye kadar yapamadığımı şimdi yapmam gerek. Anneme borcumu ödeyeceğim. 9 ayın borcunu fazlasıyla ödeyeceğim. İşte o kadar.
Demek öyle. Tanuca'ya olan borcun 9 aylık değil, ömürlük bir borç. Bunu anlamıyor musun?
Bak, senin sözlerine kanmayacağım.
Peki tamam beni dinleme. Ama buraya yapmaya geldiğim şeyi yapmadan gitmeyeceğim. Rishi, buraya senin gözlerini açmaya geldim, anladın mı?
Rishi, onu buraya Tanuca yolladı. Onu hemen evden at.
Tamam anne, tamam.
Bakın lütfen dışarı çıkın lütfen.
Dikkatli olun, olur mu?
Tamam, biz içeri gidelim.
O bu evden gitmeli artık.
Hadi, hadi. Hadi.
Rishi, Tanuca her şeyi hatırladı.
Onun hafızası Tanu'nun hafızası. Bu dünyaya senin için geldiğini anladı Rishi.
Daha fazla konuşma. Hemen buradan gitmen gerekiyor.
Rishi, Rishi, bırak beni Rishi.
Tamam hadi gel. Gel buraya. Gel dedim sana.
Sözlerini unutma Rishi. Aşkın tehlikede Rishi.
Hadi. Hadi, hadi dedim sana, yürü.
Bırakın beni, bırak.
Yürü.
Hadi.
Rishi o sözünü tuttu.
Hadi. Yürü gidelim.
Gel.
Sen de
Hadi, hadi.
Hadi gidiyoruz.
tutmalısın Rishi. Onun yanında olman gerek. Sana ihtiyacı var. Bunu yapman gerek Rishi. Onun sana ihtiyacı var. Rishi beni dinle, bırak.
Tamam.
Bırakın beni, dinle
Hadi.
Gel hadi.
beni Rishi.
Gel
Verdiğin
Hadi yürü.
dedim.
sözü tut. Unutma Rishi.
Hadi.
Verdiğin sözü tut.
Rishi abi. Abi bu kadın delirmiş. Yaşına rağmen onu iki kişi ancak zapt edebildik. Umarım geri dönmez. Abi baksana ne yapacağız? Yani bu kadın bize zarar verebilir. Hadi.
Merak etmeyin, güvenlikle konuştum. O kadını bir daha görecek olursa hemen polise haber verecek. Tamam mı? Sakin olun.
Tanuca? Nereye gitti bu kız? Tanuca! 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 Nereye gitmiş olabilir ki? Tanuca! Tanuca! Tanrım, nerede bu kız?
Uzun zamandır hiçbir şey yemedim. Karnım gerçekten çok aç. Ama benim hiç param yok. Belki de burada çalışırsam bana yiyecek bir şeyler verirler.
Hanımefendi, durumunuz iyi gibi görünüyor. Ama hırsızlık yapıyorsunuz. Bunu çalacak mıydınız?
Hayır, benim karnım çok aç.
Yani bunu çalacaktınız.
Hayır.
Hayır, yemeği çalmayacaktı. O benim kızım. Bu yemeğin parasını ben ödedim. Arkadaşına sor.
Evet, ödedi.
Ağzından çıkanlara dikkat et.
Peki, özür dilerim.
Al. Ye kızım.
Ben hırsızlık yapmayacaktım. Karnım çok açtı. Onlar için çalışıp yemeği ödeyecektim.
Seni anlıyorum. Karnın çok aç değil mi kızım? Gel. Otur. Hey, ne oldu? Ne oldu?
Hey, hanımefendi ne oldu?
Hey. Ne oldu böyle? Acaba yalnız mı? Biriyle mi?
Hanımefendi, baksanıza kızınız bayıldı. Onu eve götürün.
Evet, evet.
Burası neresi?
Benim evim. Al. Çorba iç. Al. Sen çarşıda bayılınca seni muayene etmesi için doktor çağırdım. Ve doktor bayılma nedenini açlık ve yorgunluk olarak söyledi. Hatta dediğine göre yaklaşık 2 gündür hiçbir şey yememişsin.
Benim zamanım olmadı. Ondan işte. Özür dilerim.
Tamam canım. Al. Senin gibilerle her gün karşılaşıyorum. Biliyorum. Yemek yememenin asıl sebebi zaman sorunu değildi. Bana yalan söyleme kızım.
Anne, anne. Neye bakıyorsun öyle? Hı? Tamam, hadi bakalım anne, söyle bana. Ne düşünüyorsun? Hadi çorbanı iç.
Ben ne düşündüğünü biliyorum. Al bakayım, al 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 al. Ah, <laughs> düşündüğün şey şu. Bir gün beyaz atlı prensim gelecek ve...
Beyaz atlım prensim gelecek ve beni buralardan götürecek. Değil mi Rano? Rano, hadi şarkı söyleyelim. Çiçekleri yağdırın, aşkım sonunda bana geldi, aşkım sonunda bana geldi, bana geldi. Aşkım bana geldi sonunda. Hayır, düşündüğü bu değil. Başka bir şey düşünüyor. Ne düşünüyorsun Rano?
Rishi'nin evliliğini.
Endişelenme. Ben kadınlara yardım eden bir kuruluşta çalışıyorum. Yardıma ihtiyacı olan çok kadın var. Kimi aileleri tarafından sokağa atılmış, kimini kocası terk etmiş, kimi evden kaçmak zorunda kalmış, kimi aile baskısından, kimi koca dayağından kaçıyor. Bu kadınların hiç vakti olmamış. <laughs> Yani iyi vakitleri olmamış diyecektim. Kendi evlerinde onları sahiplenen kimse olmamış. Peki, senin evinden ayrı olmanın nedeni ne? Sen kimden kaçıyorsun?
Aşktan, sonsuz aşktan kaçıyorum.
<laughs> Hadi çorbanı iç. Sonra bir ara bana hikayeni anlatırsın. Sana yardım edebilirim belki de.
Bu şehirden gitmek istiyorum. Uzaklara. Çok uzaklara. Burada yaşamak istemiyorum.
Endişelenme. Her şey mümkün. Çorbanı iç. Hadi. Bir soru soracağım. Senin adın ne kızım?
Tanu. Tanuca.
Ne kadar güzel bir isim. Sen çorbanı iç. Ben biraz sonra dönerim.
Rano, bu dizilerin tekrarlarını izleye izleye düşüncelerin de kafanda tekrar etmeye başladı. Hiç yorulmuyor musun? Hayır, üzgünüm. Üzgünüm Rano. Kötü hissetme. Sadece şaka yaptım.
Zaten her şey bir şakaya dönüştü. Rishi'nin evliliği.
Hayallerim bir şakaya dönüştü. Rishi, Rishi, Rishi ben çok korkuyorum oğlum.
Anne?
Ya o geri dönerse? Tanuca, Rishi, o bir bahane bulup gelecek. Senden af dileyecek. Sen de onu affedeceksin. Seni benden alacak oğlum. Hayır Rishi, Rishi, Rishi beni bırakamazsın. Beni bırakma Rishi.
Barat, bu kız çok masum. Çok saf. Adı Tanuca. 2 gündür yemek yememiş. Hayır, hayır. Kimsesi yok. Bana kendisi söyledi. Bu şehirden uzaklara gitmek istiyormuş. Ben de seninle gelirse dertlerinin bitebileceğini düşündüm. Ne diyeyim ki Barat? O kadar masum bir kız ki yüzünden okunuyor. Hayatımda bu kadar masum bir kız görmemiştim. Bu masumiyetin değeri yüksek olur. Böyle iyi bir malı öyle ucuza satamayız.
Bana bir fotoğrafını gönder. Bakalım ne kadar güzelmiş ve ne kadar masummuş görelim.
<laughs> Hemen gönderiyorum.
Anne hayır. Öyle bir şey olmayacak. Tanuca artık hayatıma hiçbir şekilde dönemez anne. Hiçbir şekilde. Anne, bir daha onu görmeyeceğim, onunla konuşmayacağım, onu unutacağım. Özellikle bu sana yaptıklarından sonra dönemez. Tanuca hayatıma asla geri dönmeyecek, korkma. Tamam mı?
Rishi.
Asla geri dönmeyecek. Eğer geri dönerse ve ben onu affedersem, kendi gözümde bile değerim kalmaz. Hayır, dönmeyecek.
Rishi. Rishi. Onu unut. Onu unutmalısın. Onu hayatından sil.
Ben onu unutamam anne. Ben Tanuca'yı asla unutamam.
Rishi, kalbimdesin, ruhumdasın. Damarlarımda sen akıyorsun ama kaderimde sen yoksun. Senin için tüm dünyayla savaşabilirim ama kaderimle nasıl savaşacağım?
Varlığım, yanında oluşum senin lanetin. Seninle olmak için ne kadar çabalarsam o kadar uzaklaşacağız. Benim yüzümden kendi ailenle aran bozulacak. Belki bu yolları yanında yürürsem, her zaman senin yanında olursam. Hayır, bunun sonuçlarını gördük. Benim yüzümden, ailemden oldun. Sevdiklerinle, ailenle ilişkine zarar verdim. Hayır. Madem durum bu, benim senden uzak durmam gerek. Böylesi ailenle ilişkinin bozulmasından daha iyi.
Ben üzgünüm. Anne, sana daha önce de söz vermiştim. Bak anne, sana tekrar söz veriyorum. Tanuca benim hayatıma geri dönmeyecek ne olursa olsun. Ben ondan uzak duracağım. Onunla konuşmayacağım. Bir daha ona asla yaklaşmayacağım. Ama onu unutamam anne. Bak anne, ben ikinci bir evlilik yapmayacağım. Ben üzgünüm.
Rishi, Rishi oğlum. Sen sözünü çiğniyorsun Rishi.
Hayır anne, ben sözümü tutarım. Sana bir söz verdim. Sana Tanuca'yı bir daha hayatıma asla almayacağıma söz verdim anne. Artık onu sevmeyeceğim ve onunla asla konuşmayacağım. Ama evlilik... Hayır. Hayır anne, evlenemem. Evlilik bana iyi gelmiyor. Ben ne zaman evlensem büyük sorunlar yaşıyoruz. Hayır anne. Bir daha evlenmeyeceğim.
Bu nasıl bir birliktelik anlayamıyorum. Bu nasıl bir kader? Birbirimizle olamıyoruz. Eğer gerçek buysa ve kaderim bu şekilde yazılmışsa ben bu şehirden gideceğim. Bir daha Rishi'nin yüzünü görmeyeceğim. Onun için iyi değilim. Gideceğim.
Evet, sana fotoğrafı gönderdim. Nasıl?
Hemen bakıp söyleyeyim. Demek bu Tanuca.
Bu fotoğrafı bayıldığında çekmiştim. Nereden bilsin? Daha kaç kez böyle kendini kaybedecek? <laughs> <laughs> Tamam, söyle bakalım. Kendin mi geleceksin, birini mi göndereceksin?
Adamlarına söyle onu sınıra getirsinler. Biz de gelip oradan alırız, tamam mı?
Tamam. Ben onu kuzey sınırına getireceğim ama Tanuca iş işten geçene kadar onu sattığımı öğrenmemeli. <laughs> Öğrendiğinde çok geç olacak. Ondan sonra hiçbir şey yapamaz. Zaten gidecek bir yeri yok ve güneşi bile bir daha göremeyecek. Yani kaçması da mümkün olmayacak. Dinle. Bu mal çok iyi. 50.000 eder. Sakın 50'den aza satayım deme, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.